Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir YouTube videosundan merhaba. Bak hepsi bana saldırmayı bekliyor orada. Neyse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maşayı kısalttım, biliyorsunuz zaten önceki videolarımdan. Eğer izlediyseniz, izlemediyseniz de uzatmıştım. Motorum bayağı kirlendi. Şimdi yıkamaya gideceğim. Sizle beraber bir güzel video çekeyim dedim. Çok bana saldırmaz inşallah bu giderken. Onun tasmasını falan da koparmış ha. Neyse, bunu kaçacağım şimdi. Jantlarımı boyamıştım. Normal sadece sprey attım dedim nasıl duracak merak ettim. O boyalar da attı şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi tazikli vursam hepsi zaten tam atacak. Motor bayağı kirli bir halde. Angel'lar da ateş ediyor ha. Her neyse, böyle teker yapa yapa doğru istasyona doğru gidelim bizle beraber. İstasyonda yıkayacağım. Tazik vurmam lazım. O boyalar atsın. Böyle hiç hoşuma gitmedi. O zaman gidelim hadi bakalım. Oğlum saldırma bana ha. Bakalım. Ben gittiğimde saldırırsa benim için bekliyormuş demek.
Salam alaikum.
Ne oluyor? Ne oluyor orada? Arkamız temiz, önümüz temiz. Arkadaşlar arka lastik büyüttüğüm için yani benim şu an arka lastik yüz seksen ebatlı, yani bir altı yüzlüklerin eşdeğeri, yani standart altı yüzlük arka lastiği var şu an arka tekerde. Biraz daha iyi teker geliyor ama ben teker tam bilmiyorum ama bildiğim kadar da yine kaldırıyorum. Şöyle yani. Yani tek, yani şöyle diyeyim, tek yapamadığım vites atmak herhalde. Şu vites atmayı da çözsem süper bence olacak yani. <laughs> Bir daha deniyoruz. Yok, olmadı bu. Pek olmadı. Buna teker, buna kaldırmak denmez yani şimdi. Neyse tekrar deniyoruz. Hop. Nerede? Aa, takamadım. Neyse, boşta gitsin bari. Ateşten döneceğim zaten. Oh, ben bu tekeri çözmem lazım ya. Teker yapamayan motorcu, motorcu değildir arkadaşlar falan diyormuşum. Sakın kesinlikle öyle düşünmeyin. Yani benim bu yaptığım yanlış bir şey ama motorla teker yapmak çok zevkli sonuçta. <laughs> İstasyona doğru gidelim. Size beraber motorumu yıkayayım. Bu saatte motor, bu havalarda motor yıkanmaz ama ben böyle çamurlarla sevmiyorum arkadaşlar. Bakmayın iki üç gündür havalar kötü diye yıkayamıyordum. Boyalı da iyi tekeri geliyor ha. Arkadaşlar arka lastik de dik ama böyle tam oturuyor. Vites atmayı bilsem yani herhalde buradan Fizan'a kadar gideceğim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
<laughs> Arkamızı kontrol edelim, araba geliyor. Şurada son bir kez, son bir kez, iki, iki üç kez daha deneyeyim hadi tekrar. Bakın ya böyle gidiyor motor ama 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 işte ama ben beceremiyorum.
Neyse olacak zamanla. Yavaş yavaş olacak. Oo, çok soğuk. Çok soğuk, o yüzden yavaş yavaş gideceğim. Ah, burada video hızlandırma koyuyorum arkadaşlar ki
Vallahi kaşınıyor. Evet, kaşınıyor.
durmasın. Bana meydan okudu. Bana meydan okudu.
Hadi bastan. Aga ne oluyor sana aga? Ver lan elini.
Dayı bilmiyor. Dayı bilmiyor galiba r yirmi beşin deler bir makine olduğunu. Evet arkadaşlar, ben şu an parayı bozacağım, üstünde bozuk yok. Bozayım, hemen tekrar videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, paramızı da bozduk. Hemen şöyle yıkama yerine doğru gidelim. Beraber sizlerle beraber motorumu Aa, çalışmadı. Böyle yapmazdı. Demek ki neymiş? Zorlamayacakmışsın. Zorlarsan o da seni üzer. <laughs> Yıkamaya biz en son yere doğru gidelim. Şöyle motorumuzu koyalım. Kaplamaya taze tutulmaz biliyorum ama benim şu an taze tutmam lazım. Çamur katman oldu. Şöyle beraber video hızlı bir şekilde şey e, beraber motoru hızlı bir şekilde yıkayalım böyle arkadaşlar.
Onda bunda şunda.
Şu galiba, aynen. Evet. <laughs> Bakın şimdi boya nasıl atacak, seyredin. Sıcak bloğu da tutulmaz ama şuralar bak arkadaşlar ne kadar çamur, görüyor musunuz? Umarım sesim duyuluyordur. Bak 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 boya nasıl atıyor. Çakma boya almayın. Maşamızı yıkayalım. Yeni maşamız.
Yanıyorsun Fuat abi!
Lastik bakın. Yani bayağı büyük. Standart altı yüz lastik arkadaşlar bu. Yani büyütülmemiş. Bazıları altı yüzlüklerinin lastiklerini büyütüyor. Bu büyütülmemiş standart altı yüzlük arka lastik.
Evet. Tertemiz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Para attık diye illa şunu son dakikasına kadar motorumuza tutmuyoruz. Motorumuzu temizliyoruz. Kalmışsa kalmış yani. Fazla suya da israfına gerek yok yani. iki lira verdik diye de suyun hepsini bitireceğiz diye bir kanun yok. Düşüyordum ama. <laughs> Ben yanlış bir şey söylemedim bence. Çarpılıyor mu yoksa? Bir şey yapmayayım. Çalıştırmayayım motoru. Belki elektrik aksamına falan su kaçmıştır. Biraz süssün motor. Ben aşağı çekeyim. Ondan sonra bir bez vuralım. Ondan sonra da böylece videonun sonuna gelmiş oluruz. Şu arabanın yanına çekeyim. Ağır yalnız ya. yirmi beş acaba boş kaç kiloydu bunun ya? yüz altmış küsür mü? yüz kırk küsür mü? Galiba öyle bir şeydi. R yirmi beşin boş halini. Evet. Çekmişti bulunmaktayız. Biraz süssün arkadaşlar. Sonra bezle ben bir sileceğim. Ondan sonra yine devam ederiz. Ya şu maşaya da beni soğuttunuz, söktürdünüz ya arkadaşlar. Size ne diyeyim, helal olsun. Maşamız da böyle. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beğendiyseniz beğeni tuşuna, beğenmediyseniz de dislike tuşuna basıp destek olursanız çok sevinirim. Başka bir YouTube videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.